C H P'de değişmeyen gelenek yine bozulmadı. Parti içinde her C H P'li bir gün ihracı tadacaktır mottosunu adeta bir yaşam felsefesi haline getiren Yüksek Disiplin Kurulu altı ismin biletini kesti. Evet, yanlış duymadınız. Gürsel Tekin'den Barış Yarkadaş'a, Levent Çelik'ten Zeki Şen'e kadar tam altı kişi partiden ihraç edildi. Savunma yaptılar mı? Kimisi yaptı, kimisi ben suç işlemedim dedi. Ama sonuç değişmedi, kapı gösterildi. Kısacası C H P'de üyelik aidatınızdan çok ihraç ihtimaliniz kesin. Daha çok isim sırada beklerken biz şimdi gözlerimizi bir sonraki ihraç listesine ve gelişmelere çeviriyoruz.
Her C H P'li bir gün ihracı tadacaktır. C H P'de yeni bir gelenek yaşatıldı. Parti neredeyse kendi içindeki en popüler hobisine devam ederek altı ismi daha ihraç etti. Bu kez sıra Gürsel Tekin, Barış Yarkadaş, Savaş Aras, Erkan Narsap, Levent Çelik ve Zeki Şendeygi. Yeni slogan: İhraçsız bir gün eksik bir gündür. M Y K sevk ediyor, Y D K ihraç ediyor. Adeta fabrika ayarlarına dönmüş bir süreç. Gürsel Tekin, ben suç işlemedim diyerek savunma yapmayı reddetti. Barış Yarkadaş ise haksızlığa uğradım minvalinde bir yazı gönderdi. Ama sonuç değişmedi. Çıkış kapısı gösterildi. Partideki hava öyle ki neredeyse üyeler arasında şu söz dolaşıyor: Her C H P'li bir gün ihracı tadacaktır. Tabii bu süreçte yalnızca ihraçlar yoktu. Eski vekil Berhan Şimşek'in itirazı da reddedildi. Daha doğrusu bekle biraz, sıran gelecek denildi. Bir başka grupta tedbirli olarak kapının önünde sıra bekliyor. Öte yandan mahkeme C H P İstanbul İl Başkanlığı için alınan kayyum kararının kaldırılması talebini de reddetti. Genel Başkan Özgür Özel istinafa götüreceğiz dedi ama kulislerde şu espri dönüyor. İstinafa gitmeden önce acaba oradan da ihraç edilir miyiz? Yakında ihraç edilenler buluşması, nostaljik C H P günleri, konuklar Gürsel Tekin, Barış Yarkadaş ve sürpriz isimler. C H P'de her zaman partide en güvenli koltuk disiplin kurulu koltuğu.